İktidar maalesef Karabük'e bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerde çok geri kalmıştır. Türkiye'de devlet hastanesi olmayan tek il Karabük'tür. Mevcut hastanemiz araştırma hastanesi de iki başlı bir yönetimde tabi olduğundan dolayı hem üniversite hem Sağlık Bakanlığı yönetimi orada ikili bir yönetim olduğundan dolayı maalesef gerekli hizmetleri verememektedir. Doktor durmamaktadır. Bugün, dün gelen eğitli bir arkadaş beni ziyarete geldiğinde hastaneye muayeneye gidiyor ve kendisine 8. aya arkadaşlar gün veriliyor. Film çekme günü. Ya bu adam 8. aya kadar bunun hastalığı tespit edilmeden nasıl yaşayacak bu adam ya? Ve hastanede olay yaratıyor vatandaş. Orada da bir takım sıkıntılar yaşıyor. Sonuçta o birilerini buluyor, günün erkene çıkıyor. Dolayısıyla çok acil defalarca milletvekillerinin söylemiş olduğu ikinci bir devlet hastanesinin Karabük'e çok acil yapılması gerekir. Eski pazardaki devlet hastanesi bir senelik hastane çökmüştür. Oraya yapılan maliyeti sormuyorum. Parasal peşinde değiliz. Ama Allah için yine soruyorum buradan. Defalarca sormam rağmen sizler vasıtasıyla bir daha soruyorum. Bu hastaneyi oraya yapan müteahhitlere, oraya izin veren mühendislere hangi soruşturmayı açtınız? Bu devletin parası bu kadar bol mu ki oraya hastane yaklaşık 20 milyara mal olan, 20 trilyona mal olan hastane bir senede nasıl çöküyor? Eski pazardaki hastanede bir an evvel yeniden o bina zaten yıkılması lazım. Yeri uygun değildir. Yenisinde yapılması. Yine Yenice ilçemizin, Eflani ilçemizin, Ovacık olsun, bugünün şartlarında mutlak surette doğalgaza kavuşturulması lazım. Doğalgazı illaki eski pazarda bunun örneğini yaşadık. Taşıma sistemle bu ilçelerde tanklar vasıtasıyla doğalgaz verilmesi de mümkündür. Hükümet ve milletvekillerimiz, AK Parti iktidarı, AK Parti İl Başkanı bu konulara da değinmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Yine Eflani ve Ovacık ilçelerimizin mutlak surette tarımda ve hayvancılıkta desteklenerek yakınımızda Çerkeş'in teşvikte 5. derece olmasına Ovacık ve Eflani'nin mutlak surette 5. derece alınması ve yatırımcıların gelmesi sağlanmalıdır. Ben her sabah eski pazarda kalktığımda belediye hoparlörlerine ilanlar duyuyorum, üzülüyorum. İlanda şunu söylüyor. Çerkeş'teki bilmem ne fabrikamızda çalıştırılmak üzere eleman aranmaktadır diye. Bu benim zoruma gidiyor. Yani neden eski pazarda, Safranbolu'da, Eflani'de, Yenice'de, Ovacık'ta bu ilanlar yapılmıyor?
Nedenini söylüyoruz. Karabük ikinci derece teşviklidir. İlçeler üçüncü derecedir. Yanımızda Çankırı, Düzce, Bolu, Bartın, Kastamonu 4 ve 5'te olması münasebetiyle yatırımcılar tamamen oralara kaymaktadır. Yani biliyorsunuz bu teşvikten, yani orada kullandığı enerji %50 ucuz. Sigorta primlerinin %50'sini devlet ödemektedir. Dolayısıyla yatırımcı oralara kaymaktadır. Dolayısıyla Karabük yaşlı nüfusa mahkum olmuş 60 bin emeklisi olan, 250 bin nüfus içerisinde 60 bin emeklisi olan bir şehir haline gelmiştir. Karabük'ün de bir an evvel bu teşviklerden faydalanması gerekmektedir diye düşünüyoruz. Yine 3 senedir Demirçelik Kavşağı 64 milyona ihale edildiği Sayın Milletvekilleri tarafından, AK Partili Başkan tarafından belirtilmesine rağmen bugüne kadar çivi çakılmamıştır. Trafik sorununun çözülmesi için Demirçelik Kavşağı'nda Karabük'te bir an evvel yapılması gerektiğine inanıyoruz. Değerli dostlar, sizlerle dertleşeceğiz, sizlerin de sorularını alacağız. Bu nedenlerden dolayı tekrar Karabüklü hemşehrilerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Allah Cenab-ı Allah hayırlara vesile olsun diyoruz. En kısa zamanda, erken değil artık, acil bir seçimle istedikleri kanunu getirerek, dün meclisten seçim kanunu geçti biliyorsunuz. İstedikleri ayak oyunlarını yaparak hangi türde olursa olsun Türkiye bir erken seçime gitmelidir. İyi Parti olarak bizler bu seçime hazırız. İyi Parti mensupları olarak, teşkilatları olarak ve Genel Başkanımız Türkiye il il, ilçe ilçe gezerek buna hazır olduğumuzu beyan etmektedir. Türkiye'de inşallah bundan sonra yapılacak ilk seçimde bu hükümet olmayacaktır. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olacaktır. Bu vesileyle hepinize bir de şunları da söyleyeyim aklıma gelmişken, işe alımlarda liyakat ve haksızlığı bu hükümet prensip edinmiştir. Bizler iktidar olduğumuzda tek yazılı imtihan yaparak sözlü mülakatları kesinlikle iktidar olduğumuzda kaldırıyoruz. Sözlü mülakat diye ayrımları yok edeceğiz. Yine eğitimde mutlak surette bu hükümet her ilde bir üniversite açarak yaklaşık şu anda geldiklerinde 80 olan üniversite 230'a çıkararak sözde işsizliği önleme bahanesiyle ilçelerde yüksek okullar açarak öğrencisi olmayan yüksek okullar açılmıştır. Yani gençliği biraz daha işsizlik yok demektedir. Ara eleman bulunmamaktadır. Meslek liselerini mutlak surette biz güçlendireceğiz. Bu meslek liseleri her kolda, sağlıkta olsun, eğitimde olsun, efendim sanat okullarının Türkiye çapında yeniden yapılandırılması ve oradan ara eleman yetiştirilmesi Türkiye'nin zaruri bir ihtiyacı haline gelmiştir. Ve yine taşeron sistemini Allah nasip eder iktidar olduğumuzda mutlak surette kaldıracağız.
Sizler belki soracaksınız ama <clears throat> gündemde İYİ Parti olarak başkanlık divanı değişikliği olmuştur. Başkanlık divanı genel merkezimizde genel başkan tasarrufu halinde olmuştur. Bir nöbet değişimidir. Bugüne kadar hizmet eden çok değerli büyüklerimize kendilerine teşekkür ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Evet, sorularınız varsa değerli basın mensubu sorularınızı alayım, cevaplayayım.
Sayın Başkan, kendiniz gündeme getirdiğiniz gibi Başkanlık Divanı'nda yeni A takımı oluştu. Bu A takımının oluşması gündemde İYİ Parti Genel Merkezi olarak erken seçimi görüyorlar mı? Yani hazırlık bu yönde midir?
Evet, kesinlikle İYİ Parti erken seçim için bu geçen hafta yaptığı il başkanları toplantısında da gündeme gelmiş bir konudur. Erken seçime daha dinç, daha hızlı bir şekilde hazır olduğunu beyan ederek seçimle ilgili de bize, il başkanlıklarımıza, ilçe teşkilatlarımıza her gün sandık başkanlarının tespiti, mahalle başkanlarının tespiti, bununla ilgili bütün hazırlıklarımız Karabük dahil bütün illerimizde hazırdır. İYİ Parti hızlı şekilde erken seçime hazır bir durumdadır. Bu başkanlık divanı değişikliği de bunun neticesinde yapılmıştır.
Başkanım, son günlerde özellikle il başkanı olarak sizin ve Safranbolu İlçe Başkanı'nın bir değişim söz konusu olduğu noktasında siyasi kulislerde böyle söylemler var. Konuyla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz?
Evet. <clears throat> Bu değerli siz basın mensuplarımızın zaman zaman sitelerinizde, gazetelerde bu haberler çıkmaktadır. Bu haberler sürekli yazılmaktadır. Elbette ki İYİ Parti Karabük'te sizlerin de takdiri birinci parti olma yolunda hızla ilerlemektedir. Bu yolda hızla ilerlerken iktidara gelecek parti içerisinde içeriden ve dışarıdan karışıklık yaratmak isteyen bir takım insanlar vardır. Çeşitli bürolarda, bu kendi parti mensuplarımız da olur. Diğer dışarıdan da tahmin ediyoruz ve biliyoruz. İYİ Parti'nin içini karıştırmak isteyen Karabük'te belli bir kesim var. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Sayın Genel Başkan talimattır. İYİ Parti'nin içerisinde ahlaksız tutum içerisinde olan Toplumun istemediği hareketler içerisinde bulunan makam mevki adına kendini bir yerlerde görmek isteyen insanların, tefecilik yapan, ahlaksızlık yapan, elinde bira şişesiyle ben il başkan yardımcısı diyen, çok açık söylüyorum. Ve bulunduğu yerde ben il başkan yardımcısı devlet dairelerinde bu sıfatını kullanmak isteyen, toplumun istemediği hareketler içerisinde bulunan, ister İYİ Parti il başkanı olsun, ister İYİ Parti yöneticisi olsun, il başkanı yardımcısı olsun, isterse teşkilatlarımızdaki arkadaşlar olsun, ben burada olduğum sürece, genel başkan partinin başında olduğu sürece bu tür insanlara fırsat vermeyeceğimizi bilinmesini isteriz. Çünkü İYİ Parti cesurların, ahlaklı insanların, dürüst insanların kurmuş olduğu, Türkiye'deki vatandaşın derdine çare olacak bir ekiple yürütülmesi gerekmektedir. Dolayısıyla bu sıkıntılar, söylüyorum, parti içinden ve parti dışından. Diğer partilerde de milletvekili adayı olmak isteyen, diğer partiler kendine yer bulamayan insanların bizim partimize karıştırmak üzere uğraştıklarında farkındayız. Onun için sürekli, Okan burada mıydı? Küçük. Yani onun yazdığı bir yazıda 5-6 ay evvel il başkanı bir haftaya kadar gidiyor. 15 güne gitmezse kendisine dedim, iddiaya gittik. Bir konuda bir arkadaşımıza söyledik. Ama maalesef bugüne kadar öyle bir şey olmamıştır. Yani bunlar iktidara giden parti içerisinde olur. Normal de karşılarım. Biz şunu söylüyoruz arkadaşlar. Genel başkanımızla görüşümüz çok rahatız. İYİ Parti milletvekili aday tespitlerinde teşkilatlarının görüşünü alarak, hatta daha ileri hakim huzurunda ön seçimler yapılarak milletvekili adaylarını tespit etmelidir. Ve edecektir. Genel başkanımızın da bunu paylaştığım için çok rahat söyleyebiliyorum. Onun için partimizden milletvekili adayı olmak isteyen her kim olursa olsun herkese kapımız açık. Gelsinler, teşkilatlarımıza gönderelim, teşkilatlarımızı tanısınlar, üyemizi tanısınlar arkadaşlarımız. Onun için hiçbir sıkıntımız yok bizim. Netice itibariyle genel merkez, milletvekili adayını genel merkez tespit eder. Bize bugün git, yarın gel denilebilir. Görev bıraktırılabilir de. Bunda da hiçbir şikayetimiz yok. Eğer görevden alınsak dahi İYİ Parti'den vazgeçmeyeceğiz. İYİ Parti'nin genel başkanının atmış olduğu yolda bu millete hizmet etmek için mücadelemizi görev haricinde devam ettireceğiz. Bunu da bilinmesini isteriz. Onun için çok bu konuda biz sıkıntılı değiliz. İnşallah takdir genel başkandır. Görevden alınırız, alınmaz hiçbir de problem değildir bizim için. Ama böyle bir şey yoktur.
Başkanım bir de İYİ Parti Genel Merkez kulislerine göre Önümüzdeki genel seçimlerde, erken veya zamanda yapılacak olan genel seçimlerde milletvekili adayı olmayı düşünen il başkanları, ilçe başkanları, parti yöneticilerinin Temmuz ayında muhtemelen görevinden ayrılması, istifa etmesi gibi böyle bir şart konulacağı, böyle bir yola gidileceği ifade ediliyor. Bu ne derece bir beklenti içinde ve böyle bir şey olursa İYİ Parti Karabük İl Başkanı olarak milletvekili adayı olmak üzere istifa eder misiniz?
Şimdi şöyle, bütün siyasi partiler, sadece İYİ Parti olarak söylemeyeyim ama İYİ Parti'de böyle bir şey vardır, hazırlık vardır. Milletvekili adayı olmak isteyen il başkanları, ilçe teşkilat yöneticileri, yani günü geldiğinde o bir genelgeyle bildirilir, istifası istenir. Doğrudur da. Çünkü partinin başında bulunarak seçime girmesi bir adayın doğru bir şey değildir. Böyle bir hazırlık olduğunu biliyoruz. Ama bu bize ulaşmış veya hazırlanmış bir genelge şeklinde dönüşmedi daha. Ne zaman olacağı. Şu anda şöyle bir şey var. Bu seçim kanunuyla beraber kamuoyunda seçimin zamanında yapılacağı gibi bir algı var. Aslında çok doğru değil. Hükümet geçici bir maddeyle biliyorsunuz orada seçim kurulu başkanlarının 3 ay içerisinde değişir şekliyle ve şu anda yaptığı oy kullanma kulübelerinin ihalesi, kırtasiye ihalesiyle beraber bir seçime gitme hazırlığı içerisindedir. Şöyle yapacaktır hükümet bizim tahminimize göre. Erken seçim, erken seçim diyorsunuz. Bir anayasa değişikliğiyle beraber getirecektir meclise, buyurun diyecektir erken seçimi. Biz de bu anayasa değişikliğini kabul ederek hangi hakim olursa olsun, kim olursa olsun bu seçime hazırız. Şahsım ile ilgili sorduğum soruda da şunu söylemek istiyorum. Günün şartlarına göre değerlen arkadaşlarımızla görüşürüz. Eğer benim teşkilatlarım, benim milletvekili olmamı arz ederse o gün o konuyu değerlendiririz, bakarız. Ama şu anda bizim görevimiz il teşkilatı, ilçe teşkilatı olarak partimizi bir kademe daha nasıl yukarı çıkarırız mücadelesine devam edeceğiz. Onun için şu anda o gündemimizde yok ama böyle bir şey olduğunda bütün arkadaşlarımın fikrini alarak ona öyle karar veririz diye düşünüyorum.
Başkanım bir de hemen son günlerde bir anket dolanıyor. Karabük'te yapıldığı düşünülen anket dolanıyor. Ve İYİ Parti'nin %20,5 gibi bir bu ankette, tabii bu ne kadar reel, ne kadar gerçek bilmiyorum. Ama bu özellikle CHP kulislerinde çok ciddi dolaşan bir anket. AK Parti %38, CHP %23,8, İYİ Parti %20,5 ve MHP %6,3 gibi böyle bir anket var. Bu İYİ Parti'nin %20,5 gibi bir oy oranı bu ankette, dolaşan ankette siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben yaklaşık bir senedir şunu iddia ediyorum. Karabük'te İYİ Parti ikinci parti iddia ettim.
Anketin yapan arkadaşlar tabii nasıl anket yaptığını bilmiyoruz. Biz kesinlikle şu anda ikinci partiyiz ve birinci parti olma yolunda da çok büyük bir mücadelemiz var. Allah nasip eder Karabük'te birinci parti olacağız. Ben oradaki anketi yani yapana saygı duyarım ama sokağa çıktığımızda biz bu anketi görüyoruz. AK Parti bir defa %38'i falan kesinlikle yoktur. AK Parti şu anda Karabük'teki durumu itibariyle %25'ler civarında bir partidir. Bizim yaptığımız anketler. Karabük'te İYİ Parti Genel Merkezi'nin yapmış olduğu anketlerde Karabük'te kesinlikle bir milletvekili çıktığı genel merkez tarafından tespit edilmiştir ankette. Siz basın olarak bunu daha iyi bilirsiniz. Yani Karabük seçimleri şu anı, şu görüntü icabıyla gerek basında gerek kamuoyunda aldığımız bilgilere göre 1-1-1 şeklinde yorumlanmaktadır. Ama İYİ Parti olarak biz birinci parti olup Allah nasip ederse Karabük'te 2-1 hatta gerekirse 3-0 ama yani bu çok da hayalci olmamak gerekir. Ama 2-1 yapma yolunda da plan projelerimiz bu Ramazan boyunca ve Ramazan'dan sonra yapacağımız çalışmalarla Allah nasip ederse belki görürsünüz, ben il başkanı olduğumda il kongresinde şunu söylemiştim. Biz ve ekibimiz geldiğinde diğer partilere buradan şimdi uyarıyorum demiştim. Size uyku yok. Sizi uyutmayacağız demiştik. Dolayısıyla biz göreve geldik, çalışmalara başladıktan sonra ilçe ilçe, esnaf esnaf gezerken diğer partilerde buna başlamak zorunda kaldı. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Biz çözüm önerilerini de getiriyoruz. Vatandaşın derdini biliyoruz. Bütün benim delegem, üyem, partili arkadaşlarım, şu anda yönetimde görev almamış arkadaşlar dahi her gün esnaf ziyaretleri yaparak oradaki bilgileri bize aktarmaktadırlar. Elbette ki yeterli değil. Ben şahsım olarak, il yönetim olarak en az gittiğim ilçe 6-7 tane, 6-7 defa gitmişimdir. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalar bu önümüzdeki Ramazan sonu veya Ramazan'da akşamları mahalle ziyaretlerini başlatacağız artık. Karabük'te biliyorsunuz seçmen sayısının <clears throat> yoğun olduğu bölge Karabük merkez ve Safranbolu'dur. Yani Karabük'te 90 bin, Safranbolu'da 50 bin civarında seçmen vardır. Toplamda 140 bin. Zaten Karabük seçmen sayısı 178 bindir. Diğer ilçelerdeki durumumuzu biliyoruz. Ama Karabük merkez ve Safranbolu'daki çalışmalarımızı ağırlaştıracağız. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu her parti için geçerli. Siyaset yapan arkadaşlar bulunduğu koltuktan dolayı bir şey alıyorsa o siyasetçi değildir. Önemli olan bulunduğunuz koltuğa bir şeyler katmaktadır. Eğer sizin teşkilatınız sizi istemiyorsa, hakkınızda bir iddia varsa, kendi yönetimlerinizde toplantılar yapamıyorsanız o siyasetçilerin görevini bırakması gerekir.
Dolayısıyla biz kendi teşkilatlarımız içerisinde de bu ilkeler doğrultusunda önümüzdeki günlerde teşkilatlarımızı tam faal hale getireceğiz. Sandık başkanları, mahalle temsilcilerini ve mahalle başkanlarımızı oluşturmak zorundayız, oluşturacağız ki sandık başkanlarını %90 oranında ilçeler dahil oluşturduk. Ama yeterli değil, mahalle başkanlarını oluşturacağız. Ondan sonra müşahitleri oluşturacağız. Seçim Atalan Üsküdar'ı geçer noktasına getirtmeyeceğiz. Bu seçimi hangi sahtekarlıkları düşünürse düşünsünler, onların karşısına tedbirlerimizi almak zorundayız ve alıyoruz muhalefet partisi olarak. Biliyorsunuz altılı muhalefet liderleri en son görüşmede seçimle ilgili, seçim güvenliğiyle ilgili komisyonlar kuruldu. Bu çalışmalar yapılıyor. Biz de bu çalışmaları bize tebligatlar geldiği sürece Karabük'ümüzde de uygulayacağız. İnşallah Karabük iyi olacak, İyi Parti iktidar olacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bir şey sormak istiyorum. Seçim barajı dün akşam %10'dan %7'ye düşürüldü.
Buyurun.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Biz seçim barajının %3 olmasını savunan bir partiyiz. %7 de çoktur Türkiye şartlarında. Millet iradesinin mecliste temsil edilmesini savunuyoruz. Yani vatandaşın oyu boşa gitmesin. Hükümetin getirmiş olduğu bu seçim kanunuyla beraber küçük partilerin milletvekili çıkartma şansı yoktur biliyorsunuz. Eski sistem, 2018'de yaptığımız sistemde, gittiğimiz seçimde arkadaşlar, ittifak, Millet İttifakı ve şeyler, bütün partinin aldığı oylar toplanarak ittifaklar ona göre hesaplanıyordu. Şimdi ittifak içinde bulunan partilerin il barajlarını aşması gerekiyor. Dolayısıyla yeni kurulan partilerin milletvekili çıkartma şansı yoktur. Ama biz ona karşıyız. Seçim barajının %3'e düşürülerek mutlak surette ufak partilerinde temsil edilmesi mecliste olduğuna inanan yapıyız. Orada yapılmak istenen Millet İttifakı'nı bu seçim kanunu dağıtabilmek gibi iktidarın böyle bir düşüncesi var. Ama bu altı lider kendi şahsi emellerinden de fedakarlık yaparak Türkiye'nin geleceği hususunda, Türkiye'nin iyi olmasında yaptıkları fedakarlıklar göz önüne alındığında bu Millet İttifakı iktidar olacaktır. Yine de söylediğim gibi Sayın Genel Başkan'ın üzerine vura vura söylediği gibi 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olacak, kazanacaktır. Ve mecliste çoğunluğu da onların yaptığı seçim kanununa taktik geliştirerek bizler meclisteki çoğunluğumuzda mutlak surette Millet İttifakı olarak alacağız.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii çok hep olumsuz şeyler değil. Çok sevindirici bir haber de yine bizim bir arkadaşımızın, partimizin Safranbolu'da yönetimdeki bir arkadaşımızın çocuğunun Ankara'da düzenlenen ortaokullar arası TÜBİTAK proje yarışmasında ilimizi temsilen Köksal Şengün öğrencimiz biyoloji dalında bölge şampiyonu olmuştur. Ve ülke çapında Haziran ayında düzenlenecek şampiyona katılma hakkı kazanmıştır. Bu çocuğumuza tebrik ediyoruz. İnşallah başarıların devamını bekliyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Karabük'te de böyle bir şey olması bizi onurlandırmıştır, gururlandırmıştır. Evet. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.